Sevgili öğrencilerim merhaba, ben Aylin Öztürk. Melahat Ünügür Ortaokulu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 6. sınıf konularından işlem önceliğini anlatacağım. İlk önce ekran paylaşımımızı yapalım. Ve daha sonra işlem önceliğinin temel özellikleriyle konumuza başlayalım. İçerisinde 4 işlemin bulunduğu veya birkaçının bulunduğu bir karışık işlem bize verildiğinde aşağıdaki sıra takip edilir. Eğer işlemin içinde üslü sayılar varsa onların değerleri hesaplanır. İşlemin içinde parantez varsa parantez her zaman önceliklidir. Öncelikle parantez içindeki işlem yapılır. Daha sonra hiç parantez yoksa çarpma veya bölme işlemleri yapılır. Çarpmanın ve bölmenin birbirine göre üstünlükleri hiç yoktur. Daha sonra ise toplama veya çıkarma işlemleri yapılır. Aynı işlem üstünlüğüne sahip olan işlemlerde ise soldan sağa doğru işlem yapılır. Yani veriliş sırası takip edilerek işlem yapılır. Şimdi sorularımızla başlayalım. Bu işlemimizde parantez olduğu için işlem önceliğini kullanmayacağız. Çünkü parantez zaten bize işlemin önce yapılması gerektiğini belirtmiştir. Şimdi ilk önce 48 8'e bölündü. 48 bölü 8 6. İşlemin sonuçlarını yazarak işleme başlıyorum. 6 ile 2'yi çarptım 12. Eksi 5 ile 1'i topladım 6. 6 ile 12'yi topladım 18. 18'den 6'yı çıkardım 12. Bu işlemimizin sonucu 12. Evet, diğer işlemimize geçiyoruz. Burada parantez kullanılmamış. Biz parantezlerimizi yapalım. Çarpmanın veya bölmenin önceliği vardı. Bölme işlemine bir parantez koyalım. Çarpma işlemine bir parantez koyalım. Ve de işlemimize başlayalım. 36'yı 6'ya böldüm 6. Artı 2 ile 1'i çarptım 2. Artı 8 dedim ve 6 ile 2'yi topladım 8. 8 ile 8'i topladım 16. İşlemimiz böylece bitmiş oldu. Evet. Diğer işlemimizde hiçbir parantez yok ama biz işlem önceliğine göre parantezlerimizi yapalım buraya. Yanlış yapmayalım.
Evet. 66 11'e bölündü 6. Devamını yazıyorum. 6 eksi 1 eksi 4 ile 2'yi çarptım. 4 kere 2 8. Evet, 6 ile 6'yı topladım 12. 12'den 1'i çıkardım 11. 11'den 8'i çıkardım. Sonucumuz 3. Evet. Burada da hiç parantez kullanılmamış. Biz parantezimizi yapalım ki işlem önceliğini kullanarak sorumuzu düzgün bir şekilde çözelim. Evet, 12 artı 6'yı 2'ye böldüm. 3, pardon, eksi 4. 12 ile 3'ü topladım 15. 15'ten 4'ü çıkardım 11. Evet, burada parantezlerimiz yapılmış. Sadece şuradaki çarpma işlemindeki parantezimiz yok. Biz kendimiz parantezimizi yapalım. Sonucumuz doğru çıksın. Ve soruyu parçalamadan yazalım. Soruyu baştan sona doğru yazıyorum. Bazılarının sonuçlarını yazıyorum. Arda arda gelen bir çarpma bölme işlemi var. Burada veriliş sırası takip edilir. Eğer veriliş sırası takip etmezse farklı sonuçlar çıkar. 4 ile 2'yi çarptım 8, 8'i 1'e böldüm 8, artı 12 ile 2'yi çarptım 24. Evet, 48'den 8'i çıkardım 40, 40 ile 24'ü topladım 64. Evet. Burada hiçbir parantez kullanılmamış. Biz parantezlerimizi yapalım. Arda arda gelen bölme ve çarpma işlemleri var. Burada veriliş sırası takip edilir. Daha sonra 4 ile 1'in çarpımına bir parantez koyup işlemimizi yapmaya başlayalım. 18'i 2'ye böldüm 9, 9 ile 3'ü çarptım 27, 27 eksi 4 ile 1'i çarptım 4, eksi 6, 27'den 4 çıktı 23, 23'ten 6'yı çıkardım 17. Evet. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda yine parantez kullanılmamış, bir de üslü sayımız var. Evet. Parantezlerimizi yapalım. Çarpma veya bölmenin önceliği var. Bunlara birer parantez koyduğumuzda garanti bir şekilde sorumuzu doğru yaparız. 10'un karesi 100'e eşittir. 10'un karesi 100'e eşittir. 100'ü 4'e böldüm 25. 25 eksi 5 bölü 1 5'e eşittir. Artı 4 çarpı 6 24. 25'ten 5'i çıkardım 20. 20 ile 24'ü topladım 44. Evet. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda da parantez kullanılmamış. Bir de üslü sayılarımız var. Hemen çarpma veya bölmeye parantezimizi koyduk ve işlemimizi yapmaya koyulduk. 12, 32 eksi 48'i 4'e böldüm 12 artı 4 çarpı 1'in 100. kuvveti 1'e eşittir. 4 çarpı 1 de 4'e eşittir. 32'den 12'yi çıkardım 20. 20 ile 4'ü topladım 24. 9. sorumuza geldik. Burada da sadece şu çarpma işleminde bir parantez kullanmamız lazım ve 48'den 4'ü çıkardım. 44, 44'ten 6'yı çıkardım. 38, 38. Hemen çıkarma işlemlerini yaptım. Eksi dedim. 2 ile 1'i çarptım. 2. 38'den 2'yi çıkardım. Sonucum 36. Evet, 10. sorumuza geldik. Burada 4'ün küpünü hesaplayacağız. 4'ün küpü 64'e eşittir. 64'e eşittir. 64 bölü ilk başta parantez içini halletmemiz lazım. 64 bölü 16 çarpı 3. Evet, ard arda gelen bölme ve çarpma işlemi. Burada veriliş sırası takip edilir. 64'ü 16'ya böldüm 4. 4 ile 3'ü çarptım. Sonucum 12. Evet, burada parantez içini halletmemiz lazım. Aynı şekilde 12 artı dedim 4 çarpı parantez içi 3'ün karesi 9'a eşittir. 9'dan 8'i çıkardım 1. 4 ile 1'i çarptım. Eksi 4 dedim sondaki terimime. 12 artı 4 16, 16 eksi 4 de 12'ye eşittir. Evet, burada yine çarpma ve bölmelerime parantez koyayım.
Ve parantez koyduktan sonra işlemimi yapmaya koyulayım. Evet, 5 artı 5'i 5'e böldüm 1 artı 5 ile 5'i çarptım 25. 25, 5 ile 1'i topladım 6. 6 ile 25'i topladım 31. Evet. 13. sorumuza geldik. Burada da parantezin önceliği var. Daha sonra bölme işlemi yapılacak. 4 eksi 4 bölü 3 ile 1'i topladım 4. 4 bölü 4 artı 12. İlk satırımda sadece parantezi hallettim. Onun dışında 4 eksi şu bölme işlemini ilk başta yapmam lazım. 4 eksi 1, 4'ü 4'e böldüm 1 artı 12. 4 eksi 1, 3. 3 ile 12'yi topladım 15. 14. sorumuz. Burada da üslü sayılarım var ve çarpma işlemim var. Parantezim var. 12 üssü 0 1'e eşittir. 0 hariç tüm sayıların 0. kuvvetleri 1'e eşittir. 1 ile 8'i çarptım 8 artı 6 çarpı parantez içini halledeyim. Parantez içinde bir üslü sayım var. 25. 5'in karesi 25 eksi 20. 25 eksi 20 de 5'e eşittir. 8 artı 6 ile 5'i çarptım 30. 8 ile 30'u topladım 38. Evet. 15. sorumuzda aşağıda verilen işlemlerin doğru olması için gizlenen parantezleri bulunuz. Evet, burada sonuçlarını vermiş. Sonucun istenilen şekilde olabilmesi için nerelere parantez koymak zorundayım? Şimdi 48 bölü 16 eksi 4 işleminde 16 eksi 4'e eğer parantez koyarsam sonucum 12 olur. 48'i de 12'ye bölersem 4 çıkar. Yani 16 eksi 4'e parantez koyacağım. Burada ise 8 artı 8 bölü 4'e 8 bölü 4'e bir parantez koyarsam 8 bölü 4 2. 8 ile 2'yi topladım 10. 10'dan 2'yi çıkardım 8. Bu şekilde 8 bölü 4'e bir parantez koyacağız. Burada 57 sonucun 57 çıkması için 5'in karesi 25, 25'ten 6'yı çıkardım. 19, 19 ile 3'ü çarptım 57. 5'in karesi eksi 6'ya bir parantez koymak durumundayım. Burada ise Ne yapacağım? Şöyle 2 artı 5'e eğer parantez koyarsam 100 ile 7'yi çarptım. Yani 5 artı 2 7 olduğu için 100 ile 7'yi çarptım 700. 700'ü 900'den çıkardım 200. Sonucun 200 çıkması için 2 artı 5'e kesinlikle bir parantez konulmalıdır. Burada da ise sonucun 10 çıkması için 60 artı 10'a bir parantez koymak durumundayım. 60 artı 10 70'e eşittir. 70'i 7'ye böldüm. Sonucum 10'a eşittir. Yani bu şekilde parantezlerimizi koyduğumuzda istenilen sonuçları elde ediyoruz. Evet. Şimdi sorumuzda markete giderek peynir ve zeytin alan Zeynep Hanım toplam miktarı 5 kilogram olan ürünler için markete 24 TL ödemiştir. 24 TL ödemiştir. Şimdi toplam 24 TL ödemiş. Bu 24 TL'nin kilosu 6 TL olan peynirden 3 kilogram almış. 24'ten 3 çarpı 6'yı çıkarıyorum. 3 çarpı 6'yı çıkarıyorum. Kalan paramı buluyorum. Kalan param bu kadardır. Ve toplam 5 kilogram ürün aldığına göre 3 kilogramını da peynire ödediğine göre 2 kilogram kalmıştır. 1 kilogram zeytinin fiyatını veren işlemi bulunuz dediğinde de bu bulduğum miktarı eğer ben 2'ye bölersem 2 kilogramlık malzemem kalmıştı. 2'ye bölersem 1 kilogram zeytinin fiyatını veren işlemi bu şekilde halletmiş oluyorum. Evet, gayet kolay bir soru. Yalnızca dikkatli okumanızı gerektiren bir soru. Evet, işlemlerimize başlıyoruz, sorularımıza başlıyoruz tekrardan. Burası test soruları. Burada işlem önceliğini kullanmam lazım. İşlem önceliğinde çarpma veya bölmenin önceliği vardır. Hemen parantezlerimi yaptım ve sonucumu yazıyorum. 4 çarpı 4 16. 16 artı 4 bölü 4 1'e eşittir. 16 artı 1 17'ye eşittir. Cevabım C şıkkı. Evet. Şimdi burada da yine parantez kullanayım.
Bölme işlemine parantez koydum. Burada üslü sayımız da var. Üslü sayımızı da hesaplamamız lazım. Ve sonucumu yazayım. 5 artı 25 bölü 5. 5'in karesi 25'e eşittir. 25 bölü 5 5'e eşittir. 5 eksi 5 artı 5 eksi 2. 5 artı 5 10. 10'dan 2'yi çıkardım 8. Sonucum 8. Evet. Bu işlemde de biz parantezlerimizi koyalım ki yanlış bir işlem yapmayalım. Çarpmanın veya bölmenin önceliği vardır. 48 ile 2'yi çarptım 96. 96 artı 4'ü 2'ye böldüm. 2 eksi 6. 96 ile 2'yi topladım 98. 98'den 6'yı çıkardım. Sonucum 92. Evet. Burada 12 artı 5 çarpı parantez içini öncelikle yaparız. 4 artı 2 6 eksi 6'nın 0. kuvveti de 1'e eşittir. 12 artı 5 çarpı 6 30 eksi 1. 12 ile 30'u topladım 42. 42'den 1'i çıkardım. Sonucum 41. Cevabım Bolu. Evet. Şimdi diyor ki 42 bölü 8 artı 6 parantez içine konulmuş. İşlemindeki parantezler kaldırıldığında işlem sonucunda nasıl bir değişiklik olur? Şimdilik bu haliyle yaptığımızda 42 bölü 6 ile 8'i topladığımda 14, 42'yi 14'e böldüm 3. Parantezleri kaldırırsam 42 bölü 6 artı 8 eşittir. Burada bölme işlemini önce yaparım. 42'yi 6'ya böldüm 7, 7 artı 8 de 15. Yani işlemim 3'ten 15'e çıktı. Kaç arttı? 12 arttı işlemimizin sonucu. Evet. Şimdi yukarıda verilenlere göre üçgeni hesaplayacağız, kareyi hesaplayacağız ve bunların toplamını bulacağız. Şurada baktığımızda 6 bölü 3'e bir parantez koyarım ve üçgenin sonuçlarını yazarım. 18 artı 2 eşittir 20. Üçgenimiz 20 çıkar. Burada ise 18 bölü 6, 18 bölü 6 3, 3 artı 3 6'ya eşittir.
6'ya eşittir. Her ikisinin de toplamı 26'ya eşittir. Evet, burada üslü sayılar var ve işlem önceliğini de kullanacağız. Üslü sayıların sonuçlarını yazalım. 10'un küpü 1000'e eşittir. 1000 eksi 4'ün karesi 16. 16 bölü 2 üssü 0 1'e eşittir. Artı 5 çarpı 6'nın karesi 36. 36 çarpı 5 dedik en son. 1000 eksi 1000 eksi parantez içimizi halledelim. 16'yı 1'e böldüm. 16. 16 artı 36 çarpı 5 180. 1000'den 196'yı çıkaracağız. 1000'den 196'yı çıkardığımızda sonucumuz 804 çıkar. Evet. Evet, burada bir eşitsizlik verilmiş. Bu eşitsizliğin arasında da bir kare verilmiş. Kare kaç farklı değer alır demiş. Şimdi eşitsizliğin sol tarafındaki ve sağ tarafındaki işlem önceliği gerektiren işlemleri yapalım. 18 artı 24 bölü 2, 24 bölü 12 2'ye eşittir. Küçüktür kare, küçüktür. 22 artı 12 bölü 6, önce parantezi yaparız. 12 bölü 6 2'ye eşittir. Ve 18 artı 2 20, 20 küçüktür kare, küçüktür. 22 artı 2, 22 artı 2 de 24. Buraya kaç farklı doğal sayı değeri olabilir diye sorulmuş. 21 olabilir, 22 olabilir, 23 olabilir. Bu aralıktadır. 21, 22, 23, 3 farklı değer alır. Evet, 4'ün karesi artı 4 çarpı 4 artı 4 bölü 4 işleminde çarpma ve bölme işlemlerine birer parantez koydum. 4'ün karesini hesapladım. 16, 16 artı 16, 4 çarpı 4 16 artı 4'ü 4'e böldüm 1, 32 artı 1 sonucum 33. Evet.
24 artı 24 artı 19 ile 3'ü çarptığımızda sonucum 57. Çiçeğin dördüncü kuvveti diyor. 24 ile 57'yi toplarsam 81, 81 eşittir çiçeğin dördüncü kuvveti. Bu durumda çiçek 3 olur. Çiçek 3. Çiçeği 3'ün dördüncü kuvveti 81'dir. Bir de bu işlemi yapalım. Eşkenar dörtgeni bulalım. Bu işlemlerin sonucu eşkenar dörtgenin üçüncü kuvvetiymiş, küpüymüş. Burada da baktığımızda 84 bölü 2 42 artı 2 çarpı 11 22. Bu da 64'e eşittir. 64 eşittir eşkenar dörtgenin küpüdür. Yani eşkenar dörtgende 4'e eşittir. 4'ün küpü 64'tür. Bu iki doğal sayının toplamı da bize 7'yi verir. Evet, anne, baba ve 3 çocuk sinemaya gitmişlerdir. Yetişkinler için sinema ücreti 12 TL, çocuklar için de 6 TL. Buna göre ödenecek toplam ücret TL cinsinden aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanır diyor. Anne baba iki tane yetişkinimiz var. 2 tane yetişkinimiz var. 2 çarpı 12. 3 çocuk için de her biri için 6 TL'den şu işlemi yaparsak toplam ödeyeceğimiz ücret bu işlemden çıkar. İşlemimizi de Denizli şıkkında bulabiliyoruz. Evet, şimdi burada işlem önceliğini kullanacağımız bir işlem var. 4 artı 4 bölü 4'e bir parantez koydum. 4 bölü 4 1'e eşittir. Artı 4 çarpı 4'e de bir parantez koyarsam 4 çarpı 4 16 küçüktür kare. Evet, 4 artı 1 5, 5 artı 16 21'e eşittir. 21 küçüktür kare diyoruz. Bunu sağlayan, bu eşitsizliği sağlayan en küçük tek doğal sayıyı soruyor bize. Bunu sağlayan ilk doğal sayı 22'dir ama tek doğal sayı da 23'e eşittir. Evet.
Evet, bir işlem verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Çözümü yapılmış. Yukarıda verilen sorunun çözümü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İlk aşamada 4'ün karesi hesaplanmış. 3 çarpı 2 yazılmış. Parantez içi hesaplanmış. Parantez içinin sonucu 1 denmiş. 1 çarpı 4 denmiş. Ve burada hiçbir işlem hatası yapılmamıştır. Ama diğer şıkka, yani ikinci adıma geldiğimizde 16 ile 3'ü toplamış. Halbuki 3 ile 2'yi çarpmamız lazımdı. İkinci adımdan itibaren hatalıdır bu sorunun çözümü diyoruz. Ve evet, 14. soruya geldik. 6 bölü 60 bölü 15 artı 5 eşittir 3. Yukarıdaki eşitliği doğru yapacak parantezler aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir diyor. Burada sonucun 3 çıkması için 15 bölü 5'e bir parantez koy, 15 artı 5'e bir parantez koymamız lazım. Sonucumuz 20 çıkar parantezin sonucu, 60'ı da 20'ye böldüğümüzde sonucumuz 3 çıkar. Yani 15 bölü 5'e parantez koymak zorundayım. Cevabım C şıkkı. Evet. Burada da 64 bölü 4'ün küpünü hesaplayalım. 4'ün küpü de 64 eksi 7 çarpı parantez içini halletmem lazım. Parantez içinde bir üslü sayımız var. 16 eksi 16, çünkü 2'nin 4. kuvveti 16. 16'dan 16'yı çıkardım 0. 64 bölü 64 1. 1 eksi 0 sonucumuz 1'e eşittir. Evet, 16. ve sonuncu sorumuza geldik. Burada en küçük parantez kullanılmış, bir de bunun dışında köşeli parantez kullanılmış. Biz işleme en küçük parantezden başlarız. 8 artı 12 20'ye eşittir. 20 ile 5'i çarptım. 100. İlk köşeli parantezimi hesapladık. Diğer köşeli parantezin içindeki küçük parantezi hesaplarsak 15 bölü 3 5'e eşittir. 5 çarpı 5 25'e eşittir. 100'ü 25'e böldüm 4. İşte işlemimizin sonucu 4. Şimdi Ekran paylaşımımızı durduralım. Umarım sınav öncesi yararlı bir video olur. Sınavımız pazartesi günü. Ben bugün inşallah Melahat Ünügür YouTube kanalına yükleyeceğim bu videoyu. Bir de işlem önceliğinden sonra dağılma özelliğiyle ilgili bir video çekeceğim. Onu da yükleyeceğim. Bol bol soru çözün, çalışın, dinleyin. Sizinle görüşmek üzere. Pazartesi günü sınavda görüşeceğiz zaten. Hepinize iyi günler diliyorum.